için yavaş yavaş gözlerimizi kapatalım. Ben çünkü sizleri gözlemleyerek de talimatlar vereceğim. Niyet ve şüphesizlik, eminlik zaten bizim mucize enerjilerle karşılaşmamızı sağlar. Dolayısıyla şöyle bir yüzünüzü gevşetin, iki kaşınızın ortasını, çene kaslarınız gevşek mi? Şöyle bir nefes alın, omuzlarınız geriye. Yapabiliyorsanız çok rahat bir pozisyonda oturun. Gözlerinizi kapatın ve dikkatinizin odağını kalbinize verin yine ve kalbinize doğru 5 nefes alın. Ve böyle 4 yöne doğru genişlediğiniz 10 nefes verin, 2 katı uzunluğunda. Verebildiğiniz kadar, sonuna kadar nefesinizi verin. Alan açın. Tekrar nefes alın. Ve aldığınız bu 5 nefes kalbinize 2 katı kadar da nefes verdiğinizde kendinizi böyle en mutlu olduğunuz bir yerde hayal edin. Hani böyle dudaklarınızı gülümsetecek, hani içsel gözlerinizi mesela doğada olabilir, doğada bir yerde olabilir. Keşfedin. Gözlerinizi kapattığınızda ve nefeslerinizi kalbinize doğru alıp da bütün bedeninize yaydığınızda oradaki bulutları, belki dağları, ağaçları, nehirleri ve gölleri hissedin. Ve bu meditasyonu yaparken de DNA'nızın 12 sarmalıyla birlikte tüm bedeninizi hissedin. Gözleriniz kapalı olsun lütfen. DNA'mızın bedenimizdeki her hücresinde bir kopyası olduğunu bilin. Ve bu hücreler gerçekten işlerini çok iyi biliyorlar. İlahi zekaya sahipler. Onlara sahip çıkın ve sizin yüksek iyiliğiniz için çalıştıklarından çok emin olun. Yani hiç şüphe etmeyin bundan. Şimdi hücrelerinizle ve DNA'nızla direkt olarak konuşun. Diliniz damakta. Bedeninizdeki çünkü hücreler birbirleriyle iletişim içindeler. Ve siz onlara mesaj gönderdiğinizde onlar da size aynı şekilde cevap verirler. Sizin bir kişi, onların da 100 trilyon olduğunu düşündüğünüzde çok güçlü bir titreşim var şu anda, iletişim var içinizde. Şimdi ilk olarak onları sevdiğinizi söyleyin ve saygı duyun, nazik olun ve direkt diliniz damakta o 100 trilyon hücrenizin DNA'nızı seni seviyorum deyin.
Ben size hani burada talimatları verip konuşurken diliniz damakta, siz de içinizden tekrar edin. Sevgili DNA'm, hücrelerim, sağlığımı, dengesiz giden ilişkilerimi, para akışımı, yaşam derslerimi, yaşam amacımı yeniden düzenleyin. Şu anda deneyimlediğim rahatsızlığım, dengesiz giden ilişkilerim, para akışım, yaşam derslerim, yaşam amacım için şifaya niyet ediyorum. DNA ve hücrelerim, tam kapasiteyle lütfen işlevinizi yapın. Bana sağlıklı bedenim olması için nelerden uzak duracağımı ve nelere yakın olmam gerektiğini gösterin. Benim sağlığım, dengesiz giden ilişkilerim, para akışı, yaşam dersleri ya da yaşam amacım için hakkımda en faydalı, en katkı olanın ne olduğunu bilmemi sağlayın ve bunları karşıma çıkarın. DNA'm ve hücrelerim lütfen tam kapasite işlevinizi yapın. Şimdi kalbinize gelen hisse odaklanın. Gözleriniz kapalı, diliniz damakta. Acele etmeyin. Bu hemen şimdi böyle hissedeceğiniz bir durum olmayabilir. Çünkü şu anda her an kendinizle baş başasınız. Bu bazen böyle size ileri süreçte bir hisle, bir haberle, arkadaşınız aracılığıyla, rüyalarınız aracılığıyla gelebilir. Kalbinize onun kendini ifade etmesi için fırsat verin. Sorular sorun ancak sorular belki yaşamın içinde gelecek. Sadece açık olun. Ey Rabbimiz, unuttuk yahut yanıldıysak bizi tutup sorguya çekme. Yaradanım, bizden evvelki ümmetlere yüklediğin gibi üstümüze ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, takat getiremeyeceğimiz şeyleri bize taşıtma. Şimdi varlığının özüne doğru derin bir nefes al. Kendini seç ve kendinden hiç şüphe etme ve inan. İlahi oluşuma izin ver. İçindeki o hakikatin sırlarının açılmasına izin ver. Ve senden şimdi tezahür eden veya bundan sonra edecek olan bütün o bilgilere kendini aç. Çünkü kaynak içinde. Ve dört yöne doğru derin bir nefes al ve hisset. Bu birin içerisinde Yaradan'la bir ve bütün olarak hisset kendini.
Tam ve bütün olma haline geç. Tüm tekamül merkezlerin, çakraların, bilinç boyutların en muhteşem ve tam ve mükemmel halinde, en sağlıklı halinde. Basitçe buna kabul ver. Derin bir nefes al ve işte bu kabulü yay bütün hücrelerine. Kendinden emin ve kendini hakikat kapısına yaklaşırken hayal et. O kapıdasın. Derin bir nefes al ve bununla ruhunla dışarıya solu ve yükseldiğini hisset. Işığının da yükseldiğini hisset ve sadece bunu solu. Soluğunda bu olsun. Şimdi kendinin kendine doğru geldiğini hayal et. İlahi planın şimdi tam önündesin. Al onu ve kabul et. Deneyimde olmanı sağlayan senin planının o kusursuzluğunu kabul ver. Plana bak. Ne görüyorsun? Ve gördüğün hiçbir şeyden şüphe etme. Tam bir eminlik halinde ol. Şimdi derin bir nefes al ve ben benim diyerek nefes ver. Bunun tüm bedenine nüfuz etmesine izin ver. Ve bu seçimi Yaradan'la bir ve bütün olmayı, kendini o birlik halinde hissetmeyi solu, içine bunu solu. Ve şimdi zihin hapishanesinden çıktın, bunu hayal et. Çünkü tüm sorumluluk sende. Derin bir nefes al ve ver. Gözlerin kapalı, dilin damakta. Şimdi kendini özünle hatırlamaya aç. Ve bildiğin tüm bilgileri özgürleştir. Kendiliğinden içindeki o özgün, o saf bilgeliğinin açılmasına izin ver. Bembeyaz bir ışığın seni kapladığını hisset ve nefes al kalbine doğru. Şimdi geçmişe, eskiye ait ne varsa bırakıyorsun. İçsel özgürleşmeni yaşıyorsun şu anda ve kozadan çıkan o kelebeği hayal et. Sen de aynı o gökkuşağının yedi rengini taşıyan o kelebek gibisin şu an. Kozandan çıkıyorsun ve içindeki tüm mühürleri açıyorsun. O yedi mührü. Kalbinde bunu hisset. Derin nefes al. Bu yüklerin gittiğini, özgürleştiğini hisset. Bütün yüklerin gidiyor ve sen kelebeğin kanat çırpışını duyacak kadar artık hafif ve kendini gerçekten tam ve bütün hissediyorsun.
Kendini bütün bu yüklerden dolayı kapattığın için bağışla. Kurtarıcı olarak aslında hep özün devrede. Kalbini aç. Derin derin özünle nefes al ve ver. Kendini örttüğün peçeyi kaldırdığını hayal et. Ve şefkat duy. Nefesinle de bu şefkati solu. Şimdi rahmetle birlikte o şifa akıyor. Bunu almaya izin ver. Kendinden kendine olan bu yaşam enerjisine izin ver çünkü kaynak senin içinde. Derin nefes al. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün kullar üzerine olsun. Dilinden, bedeninden ve malından sahiplendiğin ne varsa aslında Yaradan'a ait, özüne ait. Şimdi derin bir nefes al ve kendinle ilgili tanımladığın ne varsa hepsini serbest bıraktığını hayal et. Serbest bırakıyorsun, özgürleşiyorsun. Derin bir nefes al ver. Ve Muhammedi bilinçli olan idrakinin şimdi taç çakrandan, tepeden yavaş yavaş açıldığını ve mor bir ışığın seni kapladığını hayal et. Seni sardığını ve kuşattığını. Şimdi tıpkı bir şelaleden akar gibi özünden o saf bilinç, sonsuzluk, rahmet ve bereket akıyor. Bunu hisset ve kabul ver. Derin bir nefes al köklerine doğru ve bunu özünle birlikte dışarıya ver. Şimdi selam için nefes al ve ver. O saf bilince selam ver. Birliğe selam ver. Ve Allah'ın ben benim diyen tüm varlıklarının önünde durduğunu hayal et ve onlara da selam ver. Derin bir nefes al kalbine doğru. Gözlerin kapalı, dilin damakta. Onların da bu selamını kabul et. Ve Yaradan seni ebediyetin için selamlıyor. Bunu hisset. Buna derin bir kabul ver. Derin bir nefes al ver. Biri hisset. Birliğin ve bütünlüğün içinde kal. Kendini tam ve bütün hisset. Ve o birliğin bütünlüğün içerisinde tıpkı okyanustaki bir damla gibi içine karıştığını, eridiğini, yokluğunu da hisset ve bütün olduğunu. Senliğinin olmadığı özünün alanına git. İki olan gölgenin kaybolduğunu hisset. Ve o birin sen olduğunu hisset.
Buna kabul ver. Kalbine doğru derin nefesler al. Biri hisset. Yüce bilgeliğin ilahi elbisesini giyen varlığı hayal et. Sana kendini gösteriyor. Bunu gör ve hisset. Derin bir nefes al. Ve verirken kendinden kendine sana varoluş, tamlığı ve mükemmelliğiyle geliyor. Bırak da bu nefes şimdi seni alsın ve götürsün. Tıpkı salıncakta sallanır gibi nefesin böyle seni almasına ve vermesine izin ver. İçinde o bir çocuk neşesi ve saflığı olsun. Ve bir dua ile devam edelim. Peygamberimiz bütün kainat temsilen etteyyatü demiş. Aslında etteyyatü toprağa bakar. Dolayısıyla toprak ile toprak ol şimdi. Hisset o toprağı köklerinde. Ve berekatü suya bakar. Su ile ol şimdi. Kasıklarında, rahminde, karın bölgende hisset. Ve selavatü havaya bakar. Hava ile hava ol şimdi her nefeste. Solar plexus karnını hisset. Oralara doğru nefes al. Ve teyyibate nura bakar. Nur ile nur ol şimdi. Kalbini hisset. Kalbinin nurlandığını, ışık ile dolduğunu, hafiflediğini hisset. Etteyyatı canlılara bakar. Canlı ile beden ol şimdi. Ve berekatı bitkilere bakar. Bitki ile, ağaç ile, çiçeklerle ol şimdi. Esselavatü hayvanların duasına bakar. Hay ile hayvan dostlarına ol şimdi. Ve teyyibatı insanların ve meleklerin dualarına bakar. İnsani ve meleksi şeffaf ol şimdi. Bütün bitkiler, bütün hayvan dostlarımız, bütün melekelerimiz, kuvvelerimiz, tüm melekler, toprağın, havanın, suyun, ışığın hepsi senin özünü görüyor. Yaradan şimdi selamlıyor. Al selamı ve selametle kal. Sonsuzluğun selam dedi sana, kabul ver. Çünkü sen ölümsüzsün, sınırsızsın.
İzin ver ve buna doğru nefes al ver şimdi. Bedenin çok kutsal. Lütfen bedenine kabul ver. Tüm bunlarda eğer zihninde gevezelikler olursa endişe etme. Bol bol sevgi gönder bu aşamada. Çünkü bu şifa olur. Sevgi en büyük şifa. Eminlik. Çünkü DNA'nız için asıl olan niyetinizin ve sizin bu niyetiniz ki çoktan ettik bu niyeti. Yaradan'ın bilinci, DNA'nın bilinci ve sizin bilinciniz bir üçgen olduğunu düşün ve hepsini bir noktada gör ve bu yeni bilinç üçgeninin sizin özünüzle kesintisiz bir iletişimde olmasını sağlayacak yeni bir güç kaynağı olduğunu düşün. Ve bu güç kaynağı senin içinde ve yaşam enerjisini dışarıya doğru veriyor merkezinden. Bedenine kendini ifade etmesi için de izin ver. Mesela bugün olabilir, bundan sonraki günler çocuklar gibi oynamak mı istiyor, koşmak mı istiyor, egzersiz yapmak mı, neşe dolu kahkahalar mı? İzin ver bedenine kendini ifade etsin. Bol bol mutlaka ki su için bu şeyden sonra. Eğer gözlerin kapalıysa, dilin damaktaysa kalbine doğru nefesler alarak ve sadece kalbine, özüne, hakikatine gözlerini aç.